Herkese selamlar. Bugün günlerden 10 Ekim Cuma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hayırlı cumalar bu arada. Şimdi bugün yine ders çalışmak yerine belki de saçma sapan bir işle uğraşıyorum ama kafamı durduramıyorum. O yüzden konuşmak istedim. Gece uyumadan da yani bunu düşünüyorum açıkçası. Yani bu kadar önemli mi değil bilmiyorum ama düşünüyorum işte. Neyse, birkaç konu başlığı yazdım. Onu da göstereceğim size. Görebilirsiniz. Sıkıntı yok. Görünüyor mu? Görünüyor. Bir yudum alacağım izninizle. Şimdi öncelikle ilk olarak ücret yazmışım. Bu arada ben 3-4-5 All-Star kullanmadım. Büyük ihtimalle de kullanmayacağım. Ama gördüklerim, duyduklarımı çerçevesinde size bir şeyler anlatmak istiyorum. Bir eleştiri yapmak istiyorum nacizane. Arzu eder de dinlerseniz. Öncelikle ücret 30 bin lira gibi bir fiyatı var galiba. 30 küsür de olabilir. Dün bakmıştım ama unuttum. Neyse. Şimdi bence pahalı. Yani tam içeriğini de bilmiyorum artık aslında yani. Belki de etik değil bunu böyle konuşmam incelemeden ama konuşuyorum. Neyse yani bence şurada bir dizüstü görüyorsunuz benim. 7 sene 8 senedir ben de bu yani. Ekranı gidiyor oynattığında falan. Adaptörü zaten, pardon, bataryası ölmüş durumda. Prizle kullanabiliyorum sadece. Prizden çektim, kapanıyor. Bence o parayı artık yani az daha düşüğü veya daha pahalı katarak bilmiyorum. Bir dizüstü almak daha mantıklı geliyor bana ya da bir tablet, yani tablet mantıklı mı bilmiyorum ama belki de alırım, bilmiyorum, İnşallah diyelim. Daha mantıklı geliyor. Tabii herkes yani eylemlerinde hür olduğu için almak veya almamak konusunda size kalmış bir durum yani yine. O konu öyle. Alakasız reklamlar. Yani ben en çok müzdarip olduğum bir konu bu. Tabii bana giren çıkan yok bu arada. Yani samimi olalım burada. Bana bir giren çıkan yok. O yüzden çok da bir önemi var mı? Adamın parası, istediği gibi reklam yapabilir yani. Şirket onun yapar yani ama şimdi Osimhen ne alakası var? 3-4-5 All-Star reklamıyla yani YKS 3 Osimhen'in ne alakası var? Ya gerçekten sinirlendim bu konuya çünkü abi bir de Semih Saygıner'ı gördüm bugün. Şey gördüm derken sanki dışarıda görmüş gibi oldum ya. Onu da reklam yapmıştı Semih Saygıner. Hadi diyelim o Türk, tamam. Ya konuyu da ben anladım yani. All Star alanda uzman kişileri gösteriyor. İşte böyle başarılı falan bilmem ne gibi. Anladım o konuyu ama Osimhen yabancı. Adam Afrika'dan gelmiş. Irkçılık yaptım yok bak. Takımları da savunmuyorum. Ben futbolu nefret ediyorum futboldan. İnsanları ayrıştıran bir şey. Gerçi daha çok bizim ülkemizi ayrıştırıyorlar da. Biraz da bizim millette suç var. Daha çok bizim millette var yani bu konu hakkında bence. Neyse, adam Afrika'dan gelmiş. Zaten çuvalla milyon eurolar, dolarlar kazanıyor.
Bir de üstüne reklamlarda oynatıyorlar. Bir de YKS reklamında oynatıyorlar. Yani bence çok, yani kesinlikle kabul edilemez bir şey bu. Yani yine söylüyorum, benim haddime değil belki de bu eleştiri yapmak ama yani bence bu kabul edilebilir bir şey değil yani. Bunun yerine bu paraya artık ne kadar bütçe verdiniz, ben zaten hayretim artık, şaşırıyorum yani artık. Bu paraya insanlara kaynak dağıtımı yapamaz mıydınız mesela ihtiyaç sahiplerine? Bak kendime demiyorum, benim ihtiyacım yok. Çok şükür ben eskiden orta hallice bir durumumuz vardı. Belki oradan düştük ama orta direkt kalmadı artık ülkemizde, biliyorsunuzdur yani. Orta dili öldürdüler ama yani kendimi düşünmüyorum. Başkalarının yani ihtiyaç sahiplerine destek kaynak sağlasanız. Şimdi bu insanlar yarın bir gün bir yerlere gelirse size yani bedava reklamınızı yapar ya. Konuşamadım ama yani gerçekten sinirliyim bu konuda. Yani ihtiyaç sahiplerine kaynak dağıtımı yaparsanız yani yarın bir gün bir yere geldiğinde sizi savunur. Reklamınızı bedava yapar. Bunu yapmak yerine niye Osimhen abi? Böyle bir şey yok ya. Instagram yorumlarında da görüyorum bu arada. İki tip insan var. Bir tanesi aynı benim gibi eleştiriyor. Bu doğru olan diye demiyorum. Bak insanlar istediğini söylemekte hür. Ama bir kesimde diyor ki aa Osimhen varsa, bakın şaka da yapıyor olabilirler. Mizah da yapıyor olabilirler ama bence bunu ciddiye alıyorlar yani. Bu konularda şaka yapmamak lazım. Bazı konularda gerçekten ciddi olmak lazım. İşte Osimhen varsa o iyidir falan, bilmem ne kral. İşte şimdi alınır falan. Ya aileler görecek, bilmem birisi görecek yani. Millet gerçekten bir şey sanacak ya. Adam Afrika'dan gelmiş zaten çuvalla para kazanıyor yabancılar Türkiye'de. Türk futbolu zaten Türk futbolunda kalmadı artık. Yani takımların yarısından fazlası yabancı. İşte bunu sevmiyorum. Niye geliyorlar? Vergi yok. Paralar çok. İşte Türk parası elin yabancısına gidiyor. Neyse. O konuyu da geçtim. Biyolojici. Bir tane biyoloji yazarı varmış galiba 3-4-5'te. Bu da eski bir konu yani. Ben yeni gördüm ama bakmayın 6 ay falan olmuş herhalde. Yani bir yudum alacağım, kusura bakmayın. Bu şahsın ismini anmayacağım. Twitter'da bazı söylemleri var. Kız öğrencileri hakkında ve Atatürk hakkında söylemleri var. Yani kimse şey yapmak zorunda, sevmek zorunda değil birbirini ama saygı duymak bence olması gereken bir şey. Yani size karşı bir şey yoksa, kötü bir tutarı yani tutumu yoksa. Yani bu şahıs bence biraz zihniyeti bozuk çünkü ya gerçi bir dövme olayları falan da var galiba herhalde. Okulda eylem çıkmış falan, onları da gördüm ama gerçi bu şahıs da bu arada yalanlıyor bunları. Bakın o da ayrı bir şey yani. Avukat tutmuş. Avukat tutulmuş. Avukat açıklama yapmış. Şöyle mahkeme yazısı olur ya, sonuç şeyi. Şöyle bir kağıt işte. Şurası gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir şey gözüküyor kağıtta. Kağıt şu kadar. Şurası gözüküyor. Diğer yerler her şey sansürlü. Niye sansürlü?
Çünkü Twitter, X, Instagram bilgi vermiyor. Senin sildiğin tweetlerin bilgisini vermez ki o adam sana. Yani çok büyük bir olay olması lazım veya Cumhurbaşkanı'na hakaret falan olması lazım. O durumlarda veriyor diyebiliyorum. Ki bunu siber polislere de sormuştum zamanında. Onlar da bu cevabı vermişti yani. Cumhurbaşkanı'na hakaret veya çok üst düzey suçlar olacak ki anca belki verir. O da belki verir yani. Mahkeme yani polisler başvuruyor Instagram'a. İşte bu şahsı bilgilerini istiyorlar. Sonrasında o da verip vermeyeceğini kendisi karar veriyor. Zaten Discord niye kapandı? Bu yüzden kapandı. Bilgi vermediği için. Neyse bu konuda böyle. Gerçi zaten 3-4-5 ekibi şutlamışlar bunu galiba herhalde. Bu şahsı 3-4-5'ten şutlamışlar ki zaten doğru oldu belli demek yani. Neyse ben gene bir şey demiyorum. Diğer bir konu bizim milletimiz ilgi. Şimdi sadece suçlu sanmayın ki 3-4-5. Bizim milletimizde kendimi de eleştiriyorum. Bak kendimi de katıyorum. Bizim milletimizde böyle bir şey var yani. Osimhen'i gördü, o ilgiyi basıyor ona. İlgiyi gösteriyor ona ki adam da sadece ilgi de değil, bakın yorum atmaktan falan bahsetmiyorum. Ya bu Osimhen reklamı falan tutmazsa bu adamlar daha ilerisini yapar mı ya? Yapmaz abi, yapmaz. Bu adam cirosuna katkı sunmazsa, karını arttırmazsa bu reklamları yapmaz bu adam yani. Bu adam da hoş buralara kadar gelmiş, bir şeyler biliyor tabii ki. Yani bizim milletimiz demek ki alıyor ki kim alıyor bilmiyorum. Bakın. Alanları da cımbızlamıyorum bakın. Aldıysanız söyleyip yani yorumlarınızı da bekliyorum yani. Memnun olurum bu konuda. Eleştirinizi bekliyorum. Yararlı olabilir bu şeyin yani. Yararsız demiyorum ben. Karalama değil, eleştiri. Amacım karalamak değil. Kimsenin ekmeğine dokunmak değil. Yani biz de sonuçta orta halli insanlarız. Biz de ekmek satarak geçinmeye çalışıyoruz. Yani ekmek parası sonuçta bir şey diyemem ama sadece eleştiri yapıyorum yani ben. Olumlu, olumsuz. Düşüncelerimi aktarıyorum. Umarım kimsenin zoruna gitmez. Gitmemesi de gerekiyor bence eğer böyle bir işin içindeyseniz. Ekmek kapısı. İşte bu konu hakkında az önce bahsettiğim şey. Ya sonuçta bakın 3-4-5 firması YouTube'dan da çok hoca yani neredeyse çoğunun hepsini birkaçı hariç çekmiş durumda kendilerine. Yani bir tekel durumu gibi bir durum var aslında. Tekel olma durumu var ama YouTube'da da hala içerikler durduğuna göre şu anlık bir sorun yok. Yani sonuçta hocalar gelmiş, tamam. Bunların çoluğu çocuğu var yani sonuçta ekmek kazanıyorlar buradan yani. Sadece ben öğrenciyim ben. Sadece kendi gözlerimden bakarak olayı yorumlarsam yanlış bir şey yapmış olurum yani. Etik değil bu. Hiç ahlaklı değil yani. O yüzden insanlar burada çoluğuna çocuğuna ekmek kazanıyor. Hocaları kastediyorum veya 3-4-5 firmasında çalışanları kastediyorum.
İnsanlar yani işte ekmek kapısı abi, daha diyecek bir şey de yok yani. Onları da anlıyorum yani. Bunu belirtmek istedim ekstradan ki anlaşılsın ne demek istediğim. Bir yudum alacağım, kusura bakmayın, dilim damağım kurudu. Buraya kadar var, izleyen var mı bilmiyorum ama yani sağ olun, ne diyeyim. Son konu, kimse babamız değil. İşte demek istediğim de şu. Hocalar mesela geçiyor oradan değil mi? Ben X hocasından söylüyorum mesela. X hocası olsun. Ben fiziği bundan öğrenmişim. Bu adamdan öğrenmişim. Matematiği, geometriyi o adamdan öğrenmişim. Ama bu adam oraya geçmiş. Şimdi bu adam oraya geçti diye benim de onu alma şartım var mı? Yani yok tabii ki ama ya demeye çalıştım, anlatamadım da. Bu adam bana tam yaptırmış, tamam mı? Alanındaki soruları, çıkmış soruları bana tam yaptırmış. Sınavda sağ olsun onun yani Allah ondan razı olsun diyeyim, daha ne diyeyim, atıyorum tam yapmışım. Ama bu adam benim babam değil sonuçta. Orada reklam çıkıyor karşıma YouTube'da. Ben bir reklamları izliyorum. Veya premium alıyorum. Adama gelir gidiyor. Sonuçta adam oradan para kazanıyor yani. Bu adam benim hayrıma yapmıyor ki bu iş. Tabii ki bu işi yapmasalar, YouTube'da bu dersleri yapmasalar belki de biz dershanelere muhtaç kalacaktık. Zaten fiyatları uçmuş durumda, daha da uçmuş olacak yani. İki katı fiyat düşünün dershaneler. Onlara tekel olacaklardı. Onlara gitmek durumunda kalacaktık atıyorum. Böyle de bir durum var yani. Çok şükür böyle bir platform var, YouTube var. Orada hocalar içerik üretiyor. Minnettarım gerçekten yani. O konuda da söylemek istedim. Ama sonuçta bu adamlar babamız değil. Onu da demek istiyorum yani. Tabii haklı iyi olur, hakkını ver. Böyle başka bir şey aklıma şu anda gelmiyor. Birkaç defa önce de çektim bu videoyu yani. İki defa daha çektim herhalde. Çay bitti artık yani. Ya tam kafamdakileri söyleyemiyorum. Biraz da mükemmelliyetçi bir insanım. O yüzden tekrar tekrar çekiyorum. Ama bunu atacağım artık, paylaşacağım artık. Çok da umurumda değil. İçimdekileri söylüyorum sonuçta en doğal haliyle. Doğallığımla olmaya çalışıyorum diyelim. Böyle. Yani aklıma gelen başka bir şey yok. Sizler neler düşünüyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum bu konu hakkında. Yani biraz da şu yüzden çekiyorum bu videoyu. Instagram'dan da yorumlar gördüm. Benim yorumlarda da arkadaşlarla konuştuk. Yani görebilirsiniz o yorumları. Bazı insanlar da bazı durumlardan muzdarip yani. Ama en önce kendim için çekiyorum video. O yüzden böyle bir video olmuş oldu. İzlediğiniz için, gerçi izlenecek bir şey yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. Görüşmek üzere.